Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Rossmann. Israrla Rossmann demem için kusura bakmayın. Ve videoma giriş yapmadan önce yeni gelen abonelerime çok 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 teşekkür ederim. Benim davetimle gelenlere de ayrıca özel bir teşekkürlerimi sunarım. Bugün sizlere kayısılı şampuanımı tanıtırken kayısılı meyve suyumu da yanıma aldım. Sağlıklı besleniyorum hashtag ile <laughs> bu videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi ürünlerime geçelim beraber. Başta da söylediğim gibi kayısılı şampuanımı aldım bugün. Çünkü neden bu kadar belirtiyorum? Bunu almayı çok çok istiyordum. Hep başka alıyordum. Güneşten koruyuculuğu varmış. Kayısı yağlı. Kokusu çok çok hafif. Öyle ağır bir kokusu yok. Tekrar hatırlayayım. Her videomda olduğu gibi çok tatlı. Hatta mangoya da benziyor kokusu birazcık. Çok tatlı bir kokusu var. Gerçekten çok hafif. Ağır bir kokusu yok. Saçı da ağırlaştıracağını düşünmüyorum. Bilmiyorum, daha önce aslında kayısı yağı kullanmadım ama argan yağı kadar bence ağırlık vermez. Yani ben böyle umuyorum. Bunun saç suyunu da alacaktım ama saç suyunu kokladığımda bana o kadar tatmin edici gelmedi. Videolarımı izleyenler bilir. Kokulara karşı biraz hassasiyetim var. Elidor'un saç suyunu kokladığımda o çok güzel gelmişti. Ancak ben şu anda Elidor'un bu düzleştirici kreminden kullandığım için, daha doğrusu elektriklenmeyi önleyen kreminden kullandığım için almadım. Saç suyu ayrıca. Bir de Gliss'in saç suyundan kahverengi şişede olanını ben beğendim. Keratinli olanını. O yüzden almadım. Kremlerim bitsin, o saç suyunu almayı bekliyorum. Eğer bu şampuanı beğenirsem bunun serisini alırım. Kremini. Onun dışında saç suyunu almayı düşünüyorum. Bakalım, henüz denemedim. Denersem diğer videolarımda bahsederim zaten. Yazın şöyle söyleyeyim. Kayısı, işte şeftali, mango kokularına hasta oluyorum. Yani çok seviyorum. Çiçek kokuları bana çok çok ağır geliyor. Benim gibi böyle hafif kokulardan hoşlanıyorsanız ve saçınızı argan yağlarının ağırlaştırdığını düşünüyorsanız eğer bunu tavsiye ederim. Vaat ettiği gibi güneşten koruyor mu bilemem ama kayısı yağı zaten faydalıdır. O şekilde düşünüyorum. Kayısı suyumdan da bir yudum alayım. O kadar kayısı kayısı dedik. Bunda bir de tarçın kabukları var. Bunu siz de yapabilirsiniz. Tarçın kabuklarını öğütün robotta ama iyice öğütün ki sonra boğazıma kaçtı demeyin. Bu videoda beni suçlamayın. Evet, meyvelerden gidiyorken mangoya geçelim.
Mangolu mangolu her şeyi çok seviyorum. Bir videomda söylemiştim, ben aramalara mango yazıyorum. Yani benim gibi yapan kızlar var mı bilmiyorum ama bir ürünü ararken aklımda eğer bir ürün, yani özellikle bir ürün yoksa mangolu olmasını istiyorsam ya da sütlü olmasını istiyorsam ben başlığa, o arama kısmına süt yazıyorum, sütlü yazıyorum, mango yazıyorum, işte şeftali yazıyorum. Artık hangi ürün çıkarsa onlara göz atmayı çok çok seviyorum. Bunu zaten almayı çok istiyordum ama şöyle söyleyeyim, bir üzüntüm var bu kokularla ilgili gene. Isana'nın bir vücut spreyi vardı. Vücut yağı da vardı ayrıca. Ama masaj yağı olarak geçiyor ama ben vücut yağı hani olarak kullanıyordum. Meyveliydi. O artık gelmiyor. Bu bahsettiğim 3 sene önce falan, 3,5 sene hatta. Aynı şekilde mangolu bir vücut losyonu vardı. O da artık gelmiyor. İnternetten bakacaktım, arayacaktım. Unuttum, ihmal ettim. Onun şişesini hala saklıyorum. Hatta Ömür'ün kanalında parfüm videomda da ondan bahsetmişimdir. Şimdi bu kanalda mangolu spreyimiz var. Bunu orada denedim. Ama denedim diyorum, ben kokusuna baktım diyorum. Siz bunu yapmayın. Çünkü bu sefer gittiğimde kesinlikle kesinlikle yasaktı. Ne ürünlere elleyebiliyoruz ne koklayabiliyoruz. Ama ben gizli gizli yaptım. Siz yapmayın. Aslında doğru olanı da evet, bunu önlemek. Testerları kaldırmışlar. Hak vermek lazım. Testerlar sonuçta oraya kaç kişi geliyor günde. Herkes elliyor, kullanıyor. Yani bunun önlenmesi çok önemli ama ben yine de çaktırmadan kokladım açıkçası. Şöyle söyleyeyim, kokusu çok güzel. İlk sıktığınızda acayip fark ediliyor. Ancak Nivea ve Rexona kadar kalıcı değil. Zaten ben Nivea'nın ve Rexona'nın da pudralı olanını kullanıyorum. Pudralı olanları daha kalıcı koltuk altında. Ancak şöyle bir vücudunuza böyle sıkmak istiyorsanız bu pudrasız tıkamıyor. Ferahlık veriyor ve şöyle biraz hani kalıyor 5-10 dakika belki. Ama çok da kalıcı değil. Yine de hani anlık bir ferahlık istiyorsanız, tatlı meyve kokularını seviyorsanız bunu kesinlikle öneririm. Ben bunun geçen senelerde Isana'nın aslında bütün deodorantlarını denedim. İşte bu üzerinde Paris yazanı vardı. O çok ağırdı ama çok çok farklı bir kokusu vardı. Aslında o Playboy kokularına benziyordu. Onu söyleyebilirim. Onun dışında ne vardı? Vanilyalı vardı. O çok güzeldi. Hindistan cevizisini çok sevmiyorum. Yapay buluyorum birazcık.
Ama sütlü vanilyalı olanını öneriyorum. O Paris yazılı olanını da öneriyorum. Ancak onlar şu anda yok galiba. Ben bunu buldum. Bunu aldım. 13 TL'ydi. Bu arada şampuanın fiyatı da 18.90'dı. Zaten 20'nin altında şampuan bulmak artık zor. Fiyatlardan bahsetmişken de Flormar'ın falan ojeleri de artık 20 TL olmuş. 16 lira olanları da vardı. Ama almadım çünkü çok fazla renk çeşidi bulamadım açıkçası. Yani gözüme çarpan olmadı. Belki bir gün sadece oje alırım. O zaman çok çok fazla alırım. Yani ne renk olduğunu <laughs> fark etmez herhalde. Ama 20 TL'nin altında oje artık yok. Neden böyle oldu bilmiyorum. Sürekli eski videolarımda da söylüyorum. Çok fazla zam geliyor. Bence gereksiz yani ojeler için. Şöyle diyeceksiniz belki, işte ojede tırnak çok önemli. Ojeyi kaliteli almalıyız zaten. Evet, üst tabakalı yağlı ojeler de var işte ya da organik ojeler var. Tamam, onların fiyatlarını anlıyorum, kalitesini vesaire. Her markete gittiğimizde falan aldığımız şeyler bunlar. Şimdi diğer ürünlerimize geçelim. Ben bu Listerini zaten hep alıyorum. En kalitelisi bu ve bu boyu da çok güzel oluyor bence. Bir de bunun beyaz olanını beğeniyorum. Ancak onun seyahat boyunu bulamadım. Hep büyük boyları var. O da her markette yok açıkçası. Bu 8.90 civarındaydı. Başka marketlerde bunu daha indirimle alabilirsiniz aslında. Ben gitmişken alıyorum. Marketlerde daha işte 1-2 lira oynuyor gerçi. Yine de ben bunu Rossmann'dan almayı tercih ediyorum. Marketlerde oje atıyordum, böyle hep alıyordum. Şimdi onlar da birazcık zamlandı ojelerde. O yüzden onları da almayı tercih etmiyorum açıkçası. Ve yine hep aldığım bu losyonlu işte bardak çalkalamak için vesaire bunları alıyorum. Eğer bir ofisiniz varsa elinizin altında olmasını istiyorsanız bunları kesinlikle öneririm. 10 TL'ydi bu. Zaten çok oynamamış fiyat. Bu da 7-8'di falan, 10 olmuş sadece. Bunların bir büyük boyları da var tabii ki. Onları almak ekonomik açıdan da çok daha iyi. Ancak ben böyle şişeli olan şeylerde başka bir yere aktarmayacaksam bunları kullanmak bana daha kolay geliyor açıkçası. Ve bunu bir yere gittiğinizde de taşıyabilirsiniz. Mesela bir apartta kalacaksınız, tatile gideceksiniz. Hani yanınıza almak isteyebilirsiniz belki de. Kalacağınız yerlerde olmayabilir. Ve bardağınızı falan hijyen açısından ayrı yıkamak isteyebilirsiniz. Bunu ayırıyorum. Bu neydi? Bu Pirin'in değil, Domol markası. Ama hiç diğer markalardan farkı yok kalite olarak. Çok iyi. Kokusu da hafif. Hatta ben bunu sıvı sabuna çok benzetiyorum.
Ve sıvı sabun demişken de sonunda bunu aldım. Hep aklımdaydı. Bu BİM'de de vardı sanırım ve bunun nemlendirici kremi de var. Hep görüyordum ve çok ucuzdu eskiden. Ama almıyordum, hani zeytinyağı kokusu ağırdır diye. Zeytinyağına karşı bir ön yargım vardı aslında. Sonra baktım bunu herkes alıyor ve kokusuna baktığımda çok hafif kokuyor. Ve bilmiyorum ya, çok hoşuma gitti. Bunu aldım, belki sürekli almaya da devam edeceğim. 13 liraydı bu. Normal bence fiyatı. Mililitresi ne kadarmış bakalım. 400 mililitre bence harika. Bunun sanırım şampuanı da var, el kremi de var. Bunun el kremini ben çok kullanıyordum yolculuklarda, seyahat boyunu. Daha sonra artık ağır gelmeye başladı. Vazgeçtim biraz bulantı yapınca. Zaten ağır da bir krem yani, o böyle gliserinli gibi. Sonra vazgeçtim almayı. Seyahat boy demişken de diş macunu almışım. Ben bunu aslında Colgate sandım <laughs> ama White Glow diyor. İşte kahve ve çay içenler için. Bugün de kahve aslında içtim. Deneyeyim bakalım <laughs> gerçekten etkiliyor mu? Tabii ki de bir günde hiçbir zaman etki sağlamaz diş macunları. Ancak ben aslında elim şeye gitti. Colgate'in bu kırmızı pakette olanını, hani anında beyazlık yazan olanından alacaktım, deneyecektim. Ancak hadi dedim bunu alayım, deneyeyim. Daha önce denediğimi düşünmüyorum. Kömürlü diş macunundan denemişimdir ama bunu denemedim. Bakacağım artık. Diğer videolarımda bahsederim. Ama eğer denemek için almıyorsanız tabii ki de diş macunlarının da büyük boyunu almanızı öneririm. Çok güzel, onlar indirime de giriyor zaten ara ara. Bu sefer indirimden ürün almadım. Bunlar normal fiyatlardı bence. Bu 6 ya da 7 liraya falan denk geliyor. Şimdi bakalım ne almışım başka. Bunu yani fiyat olarak kesinlikle önereceğim bir maske. Cliderm'in maskesi narlı, cildi sıkılaştırıyor, gözenekleri temizliyor, mineral destek sağlıyor. Tüm cilt tipine uygun diyor. Cildi canlandırıyormuş. Kırışıklık önlemeye yardımcı oluyormuş. Bakalım yardımcı olacak mı? <laughs> Narlısını tercih ettim. 3.90'dı, yani 4 TL. Bence çok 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 uygun. Çünkü diğer maskeler indirimde değildi bu arada Rossmann'da. Haberiniz olsun. Yani indirimli ürün ben pek göremedim. L'Oreal Paris'in böyle kalemleri, göz kalemleri, dudak kalemleri de birazcık nasıl desem böyle kenarda, kıyıda, köşedeydi ve birazcık pis geldi bana. Hijyenik gelmedi. Onları böyle testerları galiba toplayıp paketlemişler mi? Bir şey olmuş. Böyle bantlı bantlı olunca ben onları alasım <laughs> gelmiyor. Tedirgin oluyorum açıkçası. Neyse, maskelerde de çok indirim yoktu. Ben de bunu tercih ettim bu sefer. Dermokil de zaten 5 TL'ydi ama Dermokil'i zaten beğeniyorum. Çok çok seviyorum. Bunu denemek için aldım. Bunu da ilerleyen videolarımda bahsederim denedikten sonra.
Narlı olma sebebi de ferahlamak için aslında narlı tercih ettim. Nasılmış bilmiyorum. Tanecikli olduğunu düşünmüyorum. Yani paketten anladığım kadarıyla. Bunun deneme boyu bence çok ideal. Bu arada içinde de ürün bol bence. Ve bu cam silden aldım. Yine aynı bu deterjandaki gibi bu boy almayı daha kullanışlı olduğu için tercih ettim. Bu çok fonksiyonlu olmasını beğeniyorum. Bir de böyle normal olanlar var biliyorsunuz ki. Ben onlara nazaran bunu tercih ediyorum. Bunu da kokladım. Bana kızacaklar <laughs> galiba, mağazadan iyi kovulmamışım. Bu da böyle cif gibi kokuyor. Limonlu cif. Ben limonlu cif kokusunu anladığınız gibi belki diğer videolarımı yine izleyenler bilir. Daha böyle temiz hijyen kokusu sağladığını düşündüğüm için hoşuma gidiyor. Bu da o şekilde kokuyor. Limonlu. Bunu da ofisiniz varsa veya evde işte masanızda çalışıyorsunuz, fıs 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 hemen pratik temizliğinizi yapabilirsiniz. Ve şimdi diğer son ürünüme geçiyorum. Tabii ki de son ürünüm ne? Olmazsa olmaz Perwoll. Ya Perwoll bana sponsor olmalı bence, değil mi arkadaşlar? Yani öyle değil mi? Bunun bütün rengini, bütün çeşidini aldım. Kış aldım, yaz aldım. Hepsini denedim. Kalmadı. Herkese gitti. Bana gelmedi. Neden bilmiyorum. Neyse. Yeni gelen abonelerim sayesinde belki de gelir, ne dersiniz? Şimdi de açık mavisinden aldım. Bunu geçen almama nedenim şuydu. Bulaşık deterjanı gibi kokuyordu. Ama bu sefer gittiğimde bunun hiçbir çeşidi yoktu. Ya vardı da çok değil, yani kırmızısı vardı. Ben o kırmızısını da renkliler için, yünlüler için olan da o. Çok ağır bulduğum için sonrasında tabii ki ben ağır <laughs> buluyorum bazı kokuları da. Öyle bir sıkıntı da var. Öyle bulduğum için almayı kesmiştim. Bunun beyazını ve siyahını, yani beyazlar ve siyahlar için olanını çok beğendim. Bunu bir daha alır mıyım? Belki kokulara karşı hassasiyetim olduğu bir dönem olursa alırım. Ama bir daha ben beyazlar ve siyahlar için olanından almaya devam edeceğim kesinlikle. Bu boyu da çok güzel. Bu da çok kullanışlı. Bu da 10 TL, değişmemiş. Her yerde 10 TL. Şimdi şöyle, bu nasıl kokusunu tarif edeyim. İlk açtığınızda limonlu deterjan, yani bulaşık deterjanı kokuyor. Piril gibi. Ama daha sonrasında bir ferah bir deterjan olduğu belli oluyor, yani o hissediliyor. Ve bu Perwoll'ün, yani bunu sadece koku olarak anlatabilirim ama Perwoll'ün bu sıvı deterjanları böyle su gibi değil, birazcık akışkan ve az kullanımda da çok işe yarıyor. Çok fazla köpürüyor.
Bilmiyorum, ben bunu öneriyorum. Bu beni tıkamıyor çünkü. Son ürünümü de tanıttıktan sonra izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Önerileriniz ya da sormak istediğiniz sorular olursa yorumlarda buluşalım diyorum. Şimdiden herkese tekrar teşekkürler. İzlemede kalın, takipte kalın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.